Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu ev, kişinin başkalarıyla paylaşma, ilişki kurma, sevgi alıp verme ve uyum sağlama özelliklerini ortaya çıkardığı yaşam alanını belirtir. Jüpiter'den sonra zodyaktaki ikinci benefik şans dağıtan gezegen kabul edildiği için haritamızda bulunduğu ev alanlarında daha fazla şans ve yardımla da karşılaşabiliriz. Venüs horoskopta 9. evde yerleşirse kişi felsefi, kibar, sempatik ve yardımseverdir. Büyük bir ihtimalle iyi bir eğitim alır. Adalet ve eşitlik kavramlarının felsefesine her zaman açıktır. Seyahati ve arkadaşlığı sever. Kişi yabancı kökenli biriyle evlenebilir. Zevkleri yüksek, sanatsal ve asildir. Eşin ailesi ve akrabalarıyla da ilişkileri genellikle uyumludur, iyi geçinir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz